Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sıfır gerçekten geldi. Sonunda. Şu an server çok kalabalık diyor. Bilmiyorum valla.
Abla çok güzel oldu. Çok güzel.
Yazma taktiği. Dıt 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 dıt.
Etekli, sonra sıfır kolluya benzer dantelli bir şeyle çok güzel oldu.
Ya niye gelmiyor?
Şeylerle.
Ya arkadaşlar girmiyor şu anda niyeyse. Girsene.
Baba, baba, baba.
Gerizekalı. Arkadaşlar serverdan atıyor. Biz bir birazdan girmeyi deneyelim. Bay bay. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar girdi ve bir takım seç. Hadi gel. Hay. Wow. Bastır vols. Sıfır gerçekten özel bir şey gelmiş bakın. Oo.
Wolf'la ilgili şeyler mi gelecek şimdi?
Ben şu anda arkadaşlar Volts'u tuttum ve şu anda neler olduğunu hiç bilmiyorum.
O, abla ben flame çekeceğim.
Arkadaşlar da
Ab, ama <clears throat> kırmızı takımı tutan birini gördüm arkadaşlarımda.
ben Volts tutacağım. Bakayım buradan. O iki bin falan bilmem ne falan çıkabiliyor mu?
Ya iki bin beş yüz neden?
Oo bu ne? Aa, iki bin beş yüz falan iki bin yirmi.
Allah kahretsin. Elmas aldım. Elmas aldım ben bunun için.
Oo, ben üç bin beş yüz falan yani.
Ben bunun için elmas biriktirdim.
Aa bunlar gidiyor. Ücretsiz al bakayım.
Almak lazım.
Abi sevmiyorum ama almak zorundayım. Göstermek için bir uçan kaykay falan var. Hiç almam.
Flame.
Kalemi.
Flaming flame. Flame.
otuz beş mi?
Flame. I flame the world.
Bastı.
Buster Wolf.
Arkadaşlar çok güzel bunlar. Oo, kırk çabuk. Arkadaşlar ben Volt uçan kaykayını almayı düşünüyorum.
Yes be.
Aldım bile.
Bunu ben de alırım. Abla bir bakabilir miyim?
Bakalım. Nerede?
Girsene bir, bir bakabilir miyim?
Evet, burada mı? Heh, buradaymış.
Bu çok güzel.
Tam uçmuyor ama uçuyor gibi.
Ben de bunu alacağım.
Admin. Bakayım admin ne diyor? Yılın en çok beklenen yarışmasına hoş geldin.
Hmm.
Üstelik bu kez çok ilginç bir yarışma. Sadık Dost Savaşı. Sadık Arkadaşlar Buster Vols, Buster Vols. Linda ve Sky var arkadaşlar. Bakalım ne diyorlar. Ay Sky ağlıyor ama çok tatlı. Alçak hileci, sadık dostu özel bir öğe kullanıyordu. Bu kural dışı. Yoksa... Sakin ol Sky, yeni hileci ödemez. Yemek üstüne saldırıyor. Sonunda fakat bunu... Ya Linda çok tatlısın. Ben şuradan mağazaya da bakayım. Hiç bunu almam arkadaşlar. Bakayım. Aa! Madalyalar satılıyormuş elmaslar. Evlere bir bakayım. Sıfır yer çekimi evi var. Lan bu ev mi? Ha yok tamam.
Ev mi?
Yok değil mi? Aa, on iki bine bunlar varmış.
on iki bin.
Hı hı. Ay. yirmi iki bine bunlar falan var. Şöyle sıfır yer çekimi. Ay yeni sıfır yer çekimi zırhı gelmiş arkadaşlar. Doberman gel. Bili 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 dog Doberman.
Yok ya ben
Aa, iki adet kapibara. Kapibara.
Las Vegas. Las Vegas. Vallahi dedim.
Kepibero. Kepibe.
Abla Las Vegas.
Ooo, neon pembeli kepi.
Abla Las Vegas'ını direkt yapalım.
Tamam yaparız. O on elmas. Oy, çok güzel. Hep evler arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Yeni ev. Yeni ev. Evet.
Evet.
Bakayım bir.
Vay canına.
Oo. Ay yok ya. Vay canına benim o kadar güzel değil mi? Bir odalı. Ha, vay canına benim.
Al sana vay canına değil.
Ya iki ve üçüncü katı var. Ben de üçüncü katına gitmek istiyorum.
Ben tuvalete
Ha, sürpriz kutu. Her evde olduğu gibi sürpriz kutu. Ve açılma ekranı gelmedi. <laughs> Uzaylılar inek kaçırırken. Hadi uzaylı inek kaçırıyor. Senin haberin var mı? Arkadaşlar yeni ne oyun var bir de ona bakalım. X-Race tekrardan var. Yine sıfır yer çekimi tek kodu. Başka da bir şey yok galiba. Hmm, dünya bu arada arkadaşlar çok güzel olmuş. Uzun zamandır ben bunu bekliyordum. Buster Vols. Hatta Vols şeyimi de giyeceğim arkadaşlar. Ay isimleri var. Çektim diye.
Ya nerede? Ya benim Volts'un ücretsiz şeyi yok. Nerede? Bir dakika arkadaşlar. Mağaza paketler. Bu. Yok. Vallahi yok. Ya nerede? Yok arkadaşlar, sıfır ya çekince. Ya yok, gelmedi bana. Hı. Hı. Heh. Buster Volts, Buster Volts, Buster. Yok bunlar değil. Şöyle. Buster Volts, Buster Volts. Tamam. Yani böyle olur bence. Buster Volts. Çok güzel arkadaşlar. Ben bu kupayı istiyorum. Vallahi da billahi da istiyorum bu kupayı ve kazanacağım da. İndirimler değil. Şuradan arkadaşlar ben beş bin yapıp Volts'un şunu aldım. Bakayım. Oo, arkadaşlar ben bu kanadı kullanacağım. Vallahi kullanacağım. Şöyle. Nehir'cime selamlar gönderiyorum. Hatice. Ben X'de yarış oynuyorum şu anda. Çok güzel. Arabam bu. Ay, birisi ambulansla yarışıyor. Hacı birisi ambulansla yarışıyor. Bak.
Hayır. Aa. İkisi var. Hı? Birisi motorla. Aa iki. Motor da oynuyor. Motor da Şeydi ya.
Motorun yok ki seçiyor.
Evet. Benim motorum var. Sende iki seçenek var mıydı?
Bende üç seçenek vardı. Üç.
Hı hı. Senin kaç tane peki? Ay, arkadaşım var.
Bilmiyorum ama az.
Benim çok var. Bir on iki, on beş falan var.
Lan aşağı düştüm, kimse de beni kaldırmıyor.
Abi orada yarış.
Burada kim var? Ay unutmuş ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like like atmayı unutmayın. Hiçbir şey anlamadım buradan da. Neyse arkadaşlar, bye bye. Bir dakika. Bye bye.
Bak gelme var benim.